Rap yapan bir çocukken hiç düşünmemiştim büyüyeceğimi. Görmek istemiyorum göreceğimi. Şansın döneceği falan yoktu, ben de tam kalbinden tuttum kaderi. Buna ne denir? Hızlı koşarsa beni yakalayabilir ecelim. Hayır, hiçbir şeyden kaçmıyorum, tek derdim çıkartmak geceyi. Kafanın içinde binlerce düşünce akarken bilinçle yaşamak zorlaşıyor. Donuk gözlerimde buharlaşıyor birkaç damla ve gerçekten bu stres duvarlaşıyor önümde. Neyi büyüttüm içimde? Cehennemin değil ruhumun dibinde. Aşk şarkısı pembe belit, maalesef gözlerim kan bebeği. Vicdanı bakir insanların halimizdir mesleği, tavizimdir seçtiği. Bembeyaz ışıkları resmettiğim, gölgemi hissettiğim, her sesi pislettiğim kağıtların üzerinde çürüttüm. Ben bugünün dünü öldürdüm, yarınla da bir alakam yok. Bir kez ısırdık elmayı, buna itirazım yok. Aynı sokaklar artık baydı, yüksek uçurumlarda. Rüzgarı koklayacağım, gözleri kapayıp hep bunu yapacağım, hep başa sarıp. Aynı sokaklar artık baydı, yüksek uçurumlarda. Rüzgarı koklayacağım, gözleri kapayıp hep bunu yapacağım, hep başa sarıp. Yıldızları söndürdüm, günü daha doğmadan öldürdüm. Bol giyinip sokaklarda süttüm. Solukta kan, solumda yan, sorun falan sorun değil. Kendine yaptığın suistimal, karanlığı bil ve ışıkla kal ve sadece yaz moruk işimde lan peşimde lan öyle her şey. Veba gibi sarmış etrafını ama insanlığa hatırlat bu maskesiz baba. Kasvetini sikeyim hasrettim bura. Orta parmak insanların parolası, insanlığın kanaması var. Rapin aroması benim ama onun arabası var. Parası duvar gibi, kara kalemi kara duvarı çizimi, çoğu da papağan kakulu gibi. Vicdanı bakir insanların halimizdir mesleği, tavizimdir seçtiği. Bembeyaz ışıkları resmettiğim, gölgemi hissettiğim, her sesi pislettiğim kağıtların üzerinde çürüttüm. Ben bugünün dünü öldürdüm, yarınla da bir alakam yok. Bir kez ısırdık elmayı, buna itirazım yok. Aynı sokaklar artık baydı, yüksek uçurumlarda. Rüzgarı koklayacağım, gözleri kapayıp hep bunu yapacağım, hep başa sarıp. Aynı sokaklar artık baydı, yüksek uçurumlarda. Rüzgarı koklayacağım, gözleri kapayıp hep bunu yapacağım, hep başa sarıp. Aynı sokaklar artık baydı, yüksek uçurumlarda. Aklım rüzgarı koklayacağım, gözleri kapayıp hep bunu yapacağım, hep başa sarıp. Aynı sokaklar artık baydı, yüksek uçurumlarda. Rüzgarı koklayacağım, gözleri kapayıp Hep bunu yapacağım. Rap yapan bir çocukken hiç düşünmemiştim büyüyeceğimi. Görmek istemiyorum göreceğimi. Şansın döneceği falan yoktu, ben de tam kalbinden tuttum kaderi. Buna ne denir? Hızlı koşarsa beni yakalayabilir ecelim. Hayır, hiçbir şeyden kaçmıyorum, tek derdim çıkartmak geceyi. Kafanın içinde binlerce düşünce akarken bilinçle yaşamak zorlaşıyor. Donuk gözlerimde buharlaşıyor birkaç damla ve gerçekten bu stres duvarlaşıyor önümde. Neyi büyüttüm içimde? Cehennemin değil ruhumun dibinde. Aşk şarkısı pembe bebeğim, maalesef gözlerim kan bebeğim. Vicdanı bakir insanların halimizdir mesleği, tavizimdir seçtiği. Bembeyaz ışıkları resmettiğim, gölgemi hissettiğim, her sesi pislettiğim kağıtların üzerinde çürüttüm. Ben bugünün dünü öldürdüm, yarınla da bir alakam yok. Bir kez ısırdık elmayı, buna itirazım yok. Aynı sokaklar artık baydı, yüksek uçurumlarda aklım. Rüzgarı koklayacağım, gözleri kapayıp hep bunu yapacağım, hep başa sarıp. Aynı sokaklar artık baydı, yüksek uçurumlarda aklım. Rüzgarı koklayacağım, gözleri kapayıp hep bunu yapacağım, hep başa sarıp. Yıldızları söndürdüm, günü daha doğmadan öldürdüm. Bol giyinip sokaklarda sürttüm. Solukta kal solumda yan sorun falan sorun değil. Kendini yaptığın suistimal, karanlığı bil ve ışıkla kal ve sadece yaz moruk işimde lan peşimde lan öyle her şey. Veba gibi sarmış etrafını ama insanlığa hatırlat bu maskesiz balo. Kasvetini sikeyim maskettim bro. Orta parmak insanların parolası, insanlığın kanaması var. Rapin aroması benim ama onun arabası var. Parası duvar gibi, kara kalemi kara tuvalet çizimi, çoğu da papağan kakulu gibi. Vicdanı bakir insanların halimizdir mesleği, tavizimdir seçtiği. Bembeyaz ışıkları resmettiğim, gölgemi hissettiğim, her sesi pislettiğim kağıtların üzerinde çürüttüm. Ben bugünün dünü öldürdüm, yarınla da bir alakam yok. Bir kez ısırdık elmayı, buna itirazım yok. Aynı sokaklar artık baydı, yüksek uçurumlarda aklım. Rüzgarı koklayacağım, gözleri kapayıp hep bunu yapacağım, hep başa sarıp. Aynı sokaklar artık baydı, yüksek uçurumlarda aklım. Rüzgarı koklayacağım, gözleri kapayıp hep bunu yapacağım, hep başa sarıp. Aynı sokaklar artık baydı, yüksek uçurumlarda aklım. Rüzgarı koklayacağım, gözleri kapayıp hep bunu yapacağım, hep başa sarıp. Aynı sokaklar artık baydı, yüksek uçurumlarda aklım. Rüzgarı koklayacağım, gözleri kapayıp hep bunu yapacağım.
Rap yapan bir çocukken hiç düşünmemiştim büyüyeceğimi. Görmek istemiyorum göreceğimi. Şansın döneceği falan yoktu, ben de tam kalbinden tuttum kaderi. Buna ne denir? Hızlı koşarsa beni yakalayabilir ecelim. Hayır, hiçbir şeyden kaçmıyorum, tek derdim çıkartmak geceyi. Kafanın içinde binlerce düşünce akarken bilinçli yaşamak zorlaşıyor. Donuk gözlerimde buharlaşıyor birkaç damla ve gerçekten bu stres duvarlaşıyor önümde. Neyi büyüttüm içimde? Cehennemin değil, ruhumun dibinde. Aşk şarkısı pembe benim, maalesef gözlerim kan bebeğim. Vicdanı bakir insanların halimizdir mesleği, tavizimdir seçtiği. Bembeyaz ışıkları resmettiğim, gölgemi hissettiğim, her sesi pislettiğim kağıtların üzerinde çürüttüm. Ben bugünün dünü öldürdüm, yarınla da bir alakam yok. Bir kez ısırdık elmayı, buna itirazım yok. Sokaklar artık baydı, yüksek uçurumlarda aklım. Rüzgarı koklayacağım, gözleri kapayıp hep bunu yapacağım, hep başa sarıp. Aynı sokaklar artık baydı.